Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Doktor Ferit Bey. Hoş geldiniz.
Memnun oldum. Teşekkür.
Ne yapıyoruz bugün, neler anlatalım? Ben kafamdan botoks diye düşündüm. Çünkü en hızlı güzellik e, işlemlerinden bir tanesi botoks, değil mi hocam?
Doğrudur tabii ki. Yani botoksla başlamamız daha mantıklı olur.
Bir sürü bilgi var botoksla ilgili. Bir doğru bilgiyi sizden alalım.
Tabii ki. Şimdi e, böyle başlamak istersen daha iyi olur. Botoks nedir? Şimdi botoks dediğimiz bir markanın ticari ismidir. Botoks dediğimiz budur. Botulinum toksininden üretilen bir ilaçtır. Şimdi bu aslında genelde kırışıklıklar için kullanılan bir ilaçtır. Şimdi bizler genelde daha estetik bir görünüm olsun, kırışıklıklarımız açılsın, göz çevresinde kaz ayakları, hatta alın bölgesinde frontal kaslarımızda açılma olsun diye botoksu kullanıyoruz.
Kullanıyoruz.
Peki bazı insanlar şey diyor, yılan zehri midir, değil midir? Şimdi arkadaşlar net bilgi vereyim ben burada. Botoks yılan zehri değildir.
Duydunuz arkadaşlar, botoks yılan zehri değildir. Gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz. Bir de hocam şey söyleniyor, bir yüze üç defadan fazla botoks uygulanmaz diye de bir kirli bilgi diyorum ben kendi doğrusunu bildiğim için.
Doğrudur. Yani aynen.
Öyle bir şey geziyor.
Doğru söylüyorsunuz. Öyle değil. Botoksun bir aralığı var. üç ay ile altı ay arası botoksun kalıcılığı.
Evet.
Kişiden kişiye değişiyor. Bazı insanlarda üç ay kalıcı oluyor, bazı insanlarda altı ay. Tabii ki üç ayın altında yapması doğru değildir. Ama bu sürecin içinde tekrarlaması hiçbir şey yok.
Hocam ben e, bana yapılan botoks bir buçuk iki ayda gidiyor. Ben de bunu kendim çok fazla spor yaptığıma bağladım. Terleme, hormonların çalışması, kasların çalışması diye. Botoksun süresinin kısa olması, uzun olması için ne yapalım ya da ne gibi etkiler, e, bir açıklık verin.
Ee, botoksun kalıcılık süresi insanların kendi metabolizmasına bağlı bir şey.
Evet.
Bazı insanlarda daha kalıcı oluyor, bazı insanlarda da erken geçiyor süresi. Ama e, bazı etken şeyler de var. Sıcaklık, fazla spor yapmak, fazla terleme, işte güneşe maruz kalmak, sıcak havada yaşamak. İşte bazı insanlar mesela genelde deniz denizde ya da işte güneş altında falan oldukları için işte etkisi daha erken geçiyor.
Etkisi gidiyor. O zaman bölgelere göre, soğuk bölgelerde botoks daha mı uzun?
Daha kalıcı.
<laughs> Daha kalıcı değil mi böyle bir şey?
Evet.
Ee, başka botoksu öğrenmek istediğim bir şey daha. Yaptık botoksu. Ne yapacağız? Botoksu şu an yaptık. Sonrasında neler yapmalıyız?
Sonrasında, botoks sonrasında aslında birkaç işte hekimimiz bize söylüyor neler yapacağımızı ve neler yapmayacağımızı. Ama e, sonrasında biz botoksu biraz korumamız lazım. En az iki gün ya da bir gün. Yani ilk yirmi dört saat en önemli bir zaman.
Bildiğim arkadaşlar, botokstan sonra böyle kaslarınızı çalıştırıyorsunuz. Kaşlar iniyor çıkıyor. Gülümsüyorsunuz, mimikler yapıyorsunuz ki botoks daha rahat nüfuz etsin.
Cildimize, kaslarımıza diye. Doğru bilgi değil mi hocam?
Tabii ki doğrudur.
Kesinlikle. <laughs>
Yüzümüzü yıkamıyoruz birkaç saat içinde.
Evet.
Ondan sonra da bastırmıyoruz.
Yatış pozisyonumuza dikkat ediyoruz.
Aslında gece uyumak da çok önemli.
O gün
Gece sırt üstü uyumalıyız ki botoks yapılan yerde emilsin, dağılmasın başka yerlere.
başımızı aşağı eğmiyoruz. Ee, o gün yapıldıktan sonra dikkat edilmesi gereken konular bunlar aslında. Bir de hocam şey var, e, botoks yapılan ciltlerde cilt uzuyor veya işte aynı stil oluyor gibi falan bir böyle bir yanlış bilgi de var. Yanlış mı doğru mu gerçi tam bilmiyorum ama bazen bakıyorum kişilerin suratları uzuyor.
Tabii ki yanlış, tabii.
Acaba şey mi, e, aynı noktaları yapınca ciltteki kaslar mı değişiyor, görüntü mü değişiyor? Bir aslan surat olanlar var, sürekli botoks yaptırıp bir şekli değişenler var.
Bakın şöyle bir şeyler var ama e, bunlar sadece botoks yaptırmamış. Belki bir yüz germe de yaptırmış onun yanında. İşte öyle bir görüntü olmuş ama botoksu kim yaparsa yapsın doğal olması çok güzel oluyor.
Baby botoks diyoruz ya, böyle küçük dokunuşlar.
İşte baby botoks daha doğal olması.
Önemli olan arkadaş kimse anlamasın, sorsunlar ya sende bir güzellik var ama nedir? Ee, söylemeyeceğiz tabii ki. Botoks var demeyeceğiz.
Ben kendim böyle bir isim koydum, sanatçı botoksu diyorum.
Sanatçı botoks.
Sanatçı botoksunda kırışıklık yok ama mimik var.
Mimik var, evet.
Yani böyle olması lazım.
En doğru işlem bu. Bu konuyla ilgili sizin de merak ettikleriniz falan varsa kanalıma abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Devamı geliyor. Çok teşekkürler.